Kırma onu, o benim, tamam mı?
He?
Onu ben aldım, kırma onu.
Yanıyor musun?
Bakmaz.
Fıstığı hep mi götürdüydün anne?
Ozan açık hele. He.
Fıstığı hep mi götürdüydün?
Yo, tabağı doldurdum, iyi bir tabak.
Mutfakta göremedim.
Neyine keseceksin Yüksel onu?
Bir tabağın dolusu karşı takım.
İyi Yüksel.
Kim istedi suyu?
Köşeye koydum ben fıstığı.
Nerede?
Neyine keseceksin Yüksel onu?
Köşede. Şöyle karşıda.
Masanın üstünde mi?
Yo şey, bankonun üstünde.
Ha tamam. Azıcık da ondan getirin diye.
Yok, ben peşetini boşalttım.
Cümleten selamlar arkadaşlar. Yüksel yine iş başında. Ne yaptın ya? Oldu mu?
Bir de su doldur gel Cansu.
O benim değil mi? Kimin ya?
Yok. Benim.
Senin mi oldu?
Hı.
Bu ne yani, kavrulmuş mu bu?
Yüksel seni bol bol çek diyorlar la izleyicilerimiz. İzleyicilerimiz var ya, Yüksel'i bol bol çek diyorlar.
Hı. Diye?
Onun konuşmasına hastayız diyorlar.
Diyen bak onu.
Düven onları.
He.
Seviyorlar mı senin konuşmanı?
Sevmiyor ki.
Sevmiyor mu? Severler la, sevmiyor ki diyor. Onlara gel hele buraya bir gel. Yanıma gel. Evet arkadaşlar, şöyle çekirdeğimiz geldi. Çayımız da sobanın üstüne konuldu.
Kalanı çekme de elması çıkma çeksin.
Leyla annem de bazı izleyicilerimize kırılmış ama beni çekme diyorlar da bir tane izleyicimiz demiş ki aman
Ağzı açık Leyla.
ağzı açık demiş, ona kırılmış annem. Ben de boş ver diyorum. Her oraya her şey takarsan içinde 1000 tanenin içinde bir tane oluyor ama annem biraz kırılgan olduğu için çabuk şey yapıyor. Ben de boş ver diyorum. Yani 1000 tane yazan varsa bir tanesi de koç çıkıyor. O da yazdığından değil yani de.
Hasan güzel döker mi ki?
Ağzı açık Leyla, ağzı açık Leyla.
Yorum olsun bir şey diyor. Anneme de takma diyorum. Olur, eğer elmanın içinde de oluyor. Cevizin içinde de oluyor çürük yani.
Evet canım, kurt.
Hepsi kurt oluyor içinde. Hiç gerek yok yani.
Bir kurt çıkıyor işte.
Sen ne oradan İlkay bacım?
İyiyim vallahi, ben de kardeşime yardım ettim bugün.
He.
Şimdi keyif yapacak inşallah. Patates attık sobaya.
Hasancan.
İyi bak.
Çekirdeğimizdi, çerezimizdi.
Patatesimiz de var şeyde.
Şalvarımı da çıkardım ya.
Onu da sen İlker.
Pantolonu ha.
Dimimden giy, benim dimimden ha.
Demin ki gel hadi
Değil mi?
Oradan giy gel hadi.
bakalım bir. Sen ne ordun Cansu Hanım?
Orada düllü hep.
İyi vallahi biz de Hasan'ı getirdik geldik.
<laughs> Ben davardayım arkadaşlar, beraber geldiler babamın oraya şey yaptım.
<laughs> 4 gündür yoktu Hasan evde. Bugün Hasan'ı getirdik.
Bazıları bana yazmış şeymiş. Bazıları iyi bizim heriftir kaç senedir yazmış. Ben geçen Cansu'ya dedim ya avrat onun şiitti dedim. O avrat lafı iyi olmamış. Cano'ya da hanım.
Aslında Arap kökenli kötüymüş de bizim buralarda denir ama.
Bizim buralarda iyi arkadaşlar.
Kusurlu hanım anlamındaymış Arap dedi.
He öyleymiş. Bizim buralarda diller. Çoğu bizim köylerdedir. Bazı ablalar da yazmış zaten. Benim herif kaç senedirdir biz herif avrattırık diye.
He.
Bazıları da sevmemiş onu.
Bizim köyümüzün adeti öyle.
He ben kalan öyle diyeceğim arkadaşlar lütfen.
Bazıları der, bazıları demez.
<laughs> Alırsa.
Arkadaşlar <laughs> gönlünde ne geçiyorsa onu de.
<laughs> Tamam mı avrat? Tamam bazen böyle diyeceğim ben. Bu laf benim dilime iyi gitti. <laughs> Hoşuma gitti.
Hatun diyebilirsin. Ben de onu çok severim.
Hanım diye, hatun diye onu yazmışlar da ben kalan avrat diyeceğim.
Can ne desen Yakışır.
Anneme de aba diyeceğim.
Bak ne giymiş İlkay'ım bak.
Anneme de aba diyeceğim. Ne oldun abam ya sen?
Şalvarımı ikisini de attım makineye ya.
Ha.
O yüzden şey etmedim.
Şimdi oldun. Kalan İzmir bitti bacım.
Annemin iyi şalvarını da giydim.
Sen...
Annenin çok şalvarı var. 15 tane şalvarı
Bas.
Annemin çeşit çeşit şalvarları var.
var. Dön arkana da bak sana.
Çok da güzel vallahi.
Ha, iyi oldu iyi.
Rengarenkmiş, çok güzelmiş rengi de.
Anne çok bir 15 tane şalvarı var.
Biz de şalvarları şöyle içine sokarlar.
Annemin şalvar çok arkadaşlar da anneme ben diye diye yıldım, annem yılmadı.
Ben bir şu çulumla dururum. <laughs>
Şunu bir değiştirmedi annem.
O dolu.
<clears throat> İyi diyor Hasan, <clears throat> düğün bayram şu bu olur o zaman şey yaparım.
Bu da çok güzelmiş. Bunu yeni mi diktirdin? Yeni mi diktirdin?
3 sene ne mi oldu ona?
<clears throat> Giyerim diyor da.
Rengi de çok
Vallahi.
Bak
güzel duruyor.
Can suyu almadan giydim ben onu.
şöyle iyice şalvarlar var. İyi bir giyim var annem.
4 sene oldu ona, 4.
Anneme biraz öğüt verin arkadaşlar.
Geçti.
Ne zaman giymeye düşünüyor?
Canlar siz de şalvarları nasıl giyerler? Şöyle içine mi sokarlar? Üstüne mi çıkarırlar? Biz de böyle giyerler genelde.
Bizim bura böyle adet.
Üstüne de şehir yerlerinde şöyle kazaklarımızı üstüne
İle
Bunun üstüne şey de giyinilir arkadaşlar.
çıkarız. Dur şöyle bir çıkarım artık o yana.
Delme de giyinilir bunun üstüne.
Şöyle de giyerler. Göster Hasan.
He canım öyle.
Şehir yerlerinde böyle giyerler.
He.
He bizim burada giyiyor.
Böyle daha iyi oldu ya, böyle dursun.
Böyle mi?
He.
İçine de sokarız, öyle de yaparız.
He. De delme giyinince de iyi olur arkadaşlar.
He.
Evet, çok güzelmiş.
Cansu'nunki de farklı. Normal.
Ben bunlardan giyiyorum. Bizde onlardan var.
He.
Bugün bakım iyi arkadaşlar.
Rahat oluyor bunlar. Nasıl?
Dün ben karavandaydım 4 gündür.
Ana böyle
Vay vay.
Orada ekmeğim de bitti.
4 günlüğün acısını
Zıplama.
Yağmur, kar derken böyle şeyimiz oldu günümüz.
çıkarttıracağım sana böyle.
Kar yağma da tabi yağmurluydu. Yüksel, izleyicilerimize merhaba diyor oğlum. Bak hele ama öyle yapma ya, seni seviyorlarmış.
Öyle tükürme annem, tükürme.
Patateslerimiz pişmiş mi ki?
Gireceğim.
Bak hele.
Bana bir bak hele. Şşt. Hadi kusarım ama sana, sen beni
Daha bunlar hep çiğ.
Ana.
özlemedin mi?
Aman ha.
Vallahi bak hele.
Şşt. Yüksel.
Bu dediğin şu taş gibi hani bak.
Bak hele bir.
Oradan iki ağaç daha getirseniz elmasından ilkeyle tartsanız.
Oğlum. Özlemedin mi beni? Öyle yapma ya.
Hasan lambanı yak da oradan bir ağaç
Sen
Hadi
getirip
efendisin ya.
bir ağaç getirin.
gelelim gel.
Tamam. Bir Yüksel'e merhaba desin de izleyicilerimize öyle getirelim.
Orası çok karanlık. Bunu ben bu
O Hasan'ın arabalarını anam.
İstese zorla.
Şımardı ya. He.
Baban ne diyor bak.
Yükselen şeylerini de o yanına bir koydur
Bugün gonu
Oğlum nereye?
Hasan çıkmış diye.
yok arkadaşlar. Onlar düverim diyor sizlerden için. Yüksel öyle diyor. La ben sevmiyorlar onlar. Ben onları düverim bak diyor.
<laughs>
Yeşil soğan da varmış bak orada görüyorsunuz.
Anamın sofrasına oturayım.
Gel baba.
O da İlkay çeksin.
Gel baba.
Özledim vallahi anamın sofrasını.
Çekirdeğe bazı izleyicilerimiz yorum yapmış çıt çıt bu neydi de.
Orası çıkar da ses çıkarmaz.
Vallahi kışın burada gidecek en şey bu arkadaşlar.
Çerez niyetine.
Bizim şeyimiz, kavga şeyimiz bu.
Yani bu insanı bıktırmaz.
Kavgamız yok daha.
Başka bir şey yesen 2 dakika aldın mı insan bıkar.
Bu da ilk kışımızın ellerinden kesesine bereket. Biz biraz yedik, bunu da sana ayırdık.
Bana pişmanım.
Afiyet olsun.
Bugün bakım iyi arkadaşlar.
Hadi gel bir de ağacı getirelim.
Nereden, oradan mı dışarıdan?
Hadi he.
Ben getiririm Cansu.
Yo yo otur sen, flaşını yaksın.
Vallahi Hasan şey çekiyor.
O zaman atlamdan ikiniz
O zaman lambayı yak.
He, dur flaşımı açarım ben.
alın gelin oradan. Videomu kapatmayayım.
Gel.
He, sen devam ettir videonu.
Anlat bakalım anne, sen ne ordun ya?
Biz de vallahi uğraşıyoruz. 2 saat sorma.
Pazara mı gittin bugün? Gitmedin mi?
Pazara gittik. Aldığın değer amel giriverdik geldik iki torba.
Arkadaşlar geçen 2 torba değer amel aldık.
Ne?
Çekirdek. O da İçi boşmuş.
Şey. Olsun şu olmasın.
Dediğinden vermemiş galiba.
500 milyon şunun yanına 3 daha kattım Hasan'ım kömür alır dedim ben de.
Ya parasını ben umursamadım. Ben üst üste iki torba aldım. Biliyor musun?
He.
250 torbası 250 geleceğiydi arkadaşlar. 25 kiloydu.
Siz bilemediniz diyor Önder abi. Halbuki bilmeni bilirdik.
Nasıl bilememiştik?
Diğer ameliyi de siz bilemediniz. Niye bilemeyin? Kabuk gibi aynı.
Bilmez olur. Geçen aldıklarım iyiydi bak mesela.
İçi iş yok. Bana verdim 3 anca 4 anca çıktı diyor Önder.
Bu 5 kilo aldık diyordu babam 50 liraya diyordu.
Bak var mı önceki bu?
Kim? Başka yerden mi aldınız?
Başka şuradan aldık. Şurada var ya zaten de he.
O balık satanı. Onlar iyi olmuyor ki oradakiler.
Bum.
Verdiğim diğer amelden vermemişsin dedim ben de ona
Bum.
He.
göre.
Ne diyor ya?
Hiç seslemedi, küstü, dönüverdi götünü öteye.
Allah Allah.
Vallahi.
Otur hadi.
Öyle olur mu ya alırsan? Ha iyi bir şeyse ben beğendim de al dedim mesela.
Alırsan öyle, almazsan kötü.
Beğenmesem iki torba alır mıydım ben mesela?
Hasan sana bir diğer amel getirme acayip dedi. Yok da iyisini getir, işlisini getir.
Yani bir de verecek adam orada da verir değil mi?
Elime aldım oğlum, yarısında var, yarısında yok.
O gün öyle vermedi.
Şöyle alınca bilin he.
Demek ki farklı değer amel varmış çekirdek. Onu getirdi belki de.
Yok yok.
Yok arkadaşlar işini yaptın iyi işi yapacaksın. Yoksa ben mesela iki, yani dalgasına mı istedik?
Şöyle elin alınca bak ona nasıl kötü diyeyim diyemem. Yani birinde hoş olabilir.
O önceki verdiği böyle de aynı bunun gibi aldı da var.
Yok oğlum yok.
Bunu da mı 10 liraya aldınız?
Onu da 10 liraya aldık. Bundan alınca bayağı bir temiz oldu yine.
İyi duruyor ama şeysi. Bakalım bir.
5 şilik aldık. İşte 5 şilik oldu yediğini. Üçüncü, iki şilik ikinci aldık. Üçte bir vardı, 5 şilik oldu.
He.
Hasan kıracağım sesinden bak.
Ney baba?
Şunu bak.
Niye baba?
Ya bak kıracağım burayı.
Onu kıracaksın.
Bu.
Oynuyorsun la iyice az.
Şurayı
He?
İyice az oyna işte, niye kırıyorsun da?
ellerimizi bir açardım. Yani.
Ona ben şurayı kıracağım bak Hasan.
Orayı kırarsan bir daha ben de sana vermemiş.
Bundan kıracağım buna bak.
Vermem bir daha ben de sana bundan.
Hasan bir de 3 tane 5 tane ona kırayım onun kakası değil mi?
Şunun bile bari.
Hepsini.
Kakasını söküyorum bak.
Bunun kafasını sökmüşler arkadaşlar. Bu tripodu Yüksel ben kırdım üstünü diyor. Şimdi de altını kırmaya uğraşıyormuş beyefendi. Sana ödettiririm ama onu ben.
Sana bak. Ödemeyenti.
Niye?
Diyorum bak.
Beni diyorsun.
He.
Abi sen böyle çok sinirlisin ya.
He.
Bir öp de bağırışalım gel.
Özledim diyordun ya.
Gel.
Anne ben ödevimde yapıyorum.
Dur Yüksel'le bir konuşalım.
Şöyle çiziyorum.
Bugün
Ödevini.
Kalp yapıyorum.
özlemiş değil mi ben oğlum? Gel hele yanıma.
Kalp yazıyormuş, ödev yapıyormuş.
Özlemediniz. Ama ben özlememiş. Icık
Babaannesini.
Özlemedin mi?
ters gittik ya arkadaşlar.
Kalp yapıyorum şöyle.
Kalp.
Arabada özledim diyordun ya Yüksel.
He bak orada da diyordu öpeceğim diyordu lan.
He.
Tamam tamam al kız senin olsun gel öpüşelim.
O zaman Arda'yı öpsün.
Öpüşelim o zaman gel.
Baban Arda'yı öpsün de.
Arda gel la ben sen benim oğlum ol gel la.
Ha. Gidiyor çabuk çabuk. Yok yok.
Gel la Arda.
Ha? Yok.
Öp o zaman.
Arda'yı öpmesin ha?
Hasan'ım kuzumdu bir de.
Hasan kuzum.
Ha?
Babam de. Babam de.
Babam.
Ha. Karıştık arkadaşlar.
Baba arkasını söktüm.
Kapımızı örtün.
Arda olmasa barışamayacak ama.
Çayımız da hazır.
Özledin mi beni? Ne kadar özledin?
Çayımız da geldi canlar.
İlk ay
Beni ne kadar özledin?
sen çekeceksin dedi.
Baba bunun sesi dedi.
Özlemedin mi beni? Ne kadar özledin?
Baba bunun sesi dedi bu ama.
Ne? Vidası onu da kaybetmişsin.
Herini sen söktün Yüksel.
O mu kırdı onu da?
Herhalde.
Bu
Suda suda.
<laughs>
Ha.
orada mıymış?
Buldum.
Ben kırdım diyor. Bunu kalanını da diyor ağaç motoruyla keseceğim diyor.
Yükselme çok yorumlar geliyor. Yüksel'e seviyorlar.
Şöyle döktüm mü?
Yüksel sevilmeyecek çocuk mu?
He.
He.
Tatlı dilli diyorlar.
Maşallah pek tatlı. Allah'ım esirgesin. Allah'ım evlat olmayanlara evlat versin inşallah.
Kendini sevdiriyor arkadaşlar bu diliyle, değil mi oğlum?
Böyle yükselimiz gibi inşallah.
Amin inşallah.
Pek tatlı. Pek de akıllı.
Yine bizim çerez geldi ortaya.
Çekirdek geldi arkadaşlar.
En sevdiğimiz.
Dediğim gibi kışın
Kışın bol bol çitleyelim diye iki torba aldık.
gitti geri vermişler annem bunu.
Cansu kavurdu.
Olsun alırız yine.
Kavurdun ne?
Gene alırız.
Az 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 gir alır ya.
Diğer amel ayçiçeği olduktan gele.
Ya da başka öyle iyi bir yer bulursak başka alır.
Bu yandan mı geliyorsun Arda?
Aman Arda yavaş çay.
Keşke o gün öyle şeyini alsaydık.
Gel akıllım.
He, şimdi şey.
Dökseydi o gün vermedi ya. O kadar şeyin içinde mesela doldurup verebilirdi değil mi?
Vermedi la. He, torbalar doluydu, ben sana getiririm özel dedi.
İşte onu sana kötüsünü vermek için Hasan.
O da hosuymuş. Çiğin diğer hemen savrulan hosu var ya.
He.
O hosu getirmiş. Böyle ben koydum hiç istemedi. Ötelere getirdim avucuna bir bakın diye hiç yok içinde.
Ebem ne bu diyor, kabuk mu getirdiniz diyor. Yok biz çekirdek dedim.
Ne hiç bulamadım Nilem çitlemiyor dedi ya.
He, kırılmış daha bir de şey deyince böyle böyle dediler diye.
Motoru dönüverdi bana.
Vallahi kötü bir şey demedik biz. Biz de para verecek ona.
Ne 500 milyon para vermek yazık değil mi?
500 lira da az değil yani.
He.
Ters koydum yanına.
Ha?
Yağmur yağmasın diye.
Çayımız da kaynar arkadaşlar.
Ana dışa koyun.
Buradan o
O
5 dakikaya demlenir.
çekirdeğe takılan arkadaşlara sesleniyorum.
nasıl yapsın şunlar?
Çekirdeğin başka bir çitlenme yöntemi varsa yoruma yaz kardeşim.
Parmağından çitle de rahatsız olmasınlar.
Hı?
Parmağından öyle aç aç.
O zaman da hiç tadı olmaz Cansu.
Parmağına yine ses çıkar kuzum.
He, çit çit
Böyle de hangi birini şey var
Yavaş yavaş çitlenmenin.
He.
bunu bak yine bu çıt çıttır.
Videomuz durana kadar rahatsız olmasınlar.
Yok. Bunun daha da tuzu orada. Lütfen çekirdeğe falan takılmayalım arkadaşlar. Bir kulağını nereye verirsen oraya şey yapar insan.
Aynen.
Yani sohbete odaklanmamış o arkadaş. Normal çekirdeğe böyle bahane
Çekirdeği kafasına takmış.
Biraz da sevmez canım.
gibi bir şey aramış.
Biraz ağzına çok
He.
Aynen.
basıncı sevmez. Biraz şapırdatınca sevmez.
Ya bazıları öyle sevmez de bazıları imrenmiş.
Biraz da çitleyişimizi sevmemiş. Ne diyelim zorundan değil yani.
Evet, böyle arkadaşlar biz de bu geldiyse çitlenecek. Yemek bulursan yiyeceksin.
İş bulursan kaçacaksın, öyle bir şey var ya söz.
He.
Ne?
Dayak bulursan kaçacaksın. İşi çalışacaksın canım.
Hı?
İyi çalıştı. İlk ablam bugün zorlu çalıştı arkadaşlar.
Gel.
Sonra orada bir düştü.
<laughs> O halimi çekmem
Şeyin içinde.
Tam videoluktu le.
lazımdı.
Orada bitti olaydı.
<laughs>
Haydi diye yere yattı ondan sonra.
Ellerine dört omuzlu oldu.
Şeyin içine düştüm.
Yazık.
Davarın bokunun üstüne düştüm. <laughs>
Ayaklarım kaydı.
Kıvılar arkadaşlar şey olduğundan.
Ama ayağım nasıl kayıyor? Acayip çok.
<laughs> Ben iyi gördüm.
Annemin lastiklerini giydim.
Vallahi İlkay gidiyor dedim.
Lastikten o zaman.
<laughs>
Bence cizme vardı ya pek şey yapmadı.
Ayağım pek kayıyor anne orada. Bokun üstüne bastım gittim.
O kepaze anlarımızda İlkay bacım çekti, onun videosunda göreceksiniz.
İlk.
Gördüğünüz davarı şöyle zor arkadaşlar.
Evet, çok zordu bugün vallahi. Ben kardeşime kıyamadım. Yardım ettim.
Evet.
Annem şiitti biraz. O da bana kıyamadı. Gel İlkay'ım hasta olacağım diye.
Ben de ona kıyamadım, hastalanacağım diye.
Gerçekten hastayım da.
Pek soğudu kızım, uludu sanki oraya. Bir de hastasın.
Soğudu arkadaşlar biraz, evet.
Grip olmuşsun. Sesimden dolayı kusura bakmayın. Bayağı bir kötü geliyor sesim.
He, ondan şey ettim yani, iyice yatan diye.
Bugün de çok soğuktu Esra.
Sen bir de hastalandın mı şeyden he.
İyice üşütme diyor, o da bana kıyamadı. Yataklık değilim annem de, sadece burun tıkanıklığım var.
Vallahi karavanım soğuk arkadaşlar. Oraya şey alacağım yarın. Tüpün üstüne takılan kalorifer gibi bir şey var. Ondan alacağım. Çünkü aşırı soğuk oluyor. Battaniyelerin yorganların içine girmezsen duramıyorum. Orada bir de her taraf açık olduğu için.
Ana.
Dün ben yatağın üstüne bir tane yorgan serdim.
Onun şu aralardan bile geliyor biliyor musun?
Arda da tişörtlere bindi.
Ondan sonra bura böyle bir de orada binse
Arda hiç sevmez böyle kalın şeyi. Hiç duramaz.
<laughs>
ondan sonra 3 tane de yorgan serdim üstüme battaniyeyle birlikte.
Yastığınızda götürseniz öteye yastığı. Kalan babana yatırhan götürün. Azıcık daha şeysin de ikiniz yatın diyorum gelmezseniz diyor.
Niye?
Onlar giderse şu oradalar.
Gitsin onlarla bizim işimiz lazım.
Hasan kardeşimin videosuna yazmışsınız. Niye İlkay bacın gelmedi, kayınlasında duruyor diye. Bak geldim canlarım.
He oğlum niye yapmıyor diyor.
Hiç öyle şeyler yapmayın. Çünkü bizler de biz 15 senedir İzmir'deyiz. İlk geldik mi biz kayınbabamızın evinde kalırız.
Tabii.
Şimdi orada kalmasak bu sefer de niye kayınbabası gile gitmiyorlar diye.
Arkadaşlar bizim burada kültür olarak
He.
Öyle kötü yorum yazarlar.
öyledir şey olarak. Bilmiyorum, bazı arkadaşların şey durumu farklı galiba.
Evet.
Derman bacım falan şey yapmış. Derman bacım tek gelse belki de o da şey yapardı, kalırdı ama bunlar hep geldiğinde kayınbabasıyla orada kalır.
Ben her zaman kalırım annem geldi.
Olması gereken de o zaten.
Evet, 2-3 gün orada kalırım.
Sonuçta bunların evlenmişler yani. Yani yeni bir şeye eve gitmişler değil mi?
Tabii.
Sonuçta ora olması gereken. Ha, burada da kalırlar yani.
Biz ilk gittik mi 2-3 gün orada kalırım.
Ama
Hep sonra burada kalırım.
Derman
Evet canım ama onların da gönlü olur. Buranın da öyle değil.
Evet.
bacımın kocası da olduğu için
Anne ben nasıl
Derman'ın, evet.
burada yatmadı yani, onun için yatmadı.
takacağım bunu?
Derman'ın evi barkı var artık. O kendi evine.
Evi var.
Aynen.
Önceden kalırdı yani yine o halam şey Nail eniştem halam gelin orada kalırdı.
Anne bunu nasıl takacağım?
O da burada kalırdı. Ama o geldiğinde şey yapmadı. Olsun. Zaten gündüzden akşama kadar görüyoruz yani. Sıkıntı değil o.
Anne ben nasıl takacağım?
Bunu buradan belirteyim çünkü Hasan kardeşimin şeysine yazmışsınız videosunun altına.
Evet.
Burada da beni çok göreceksiniz. Gidene kadar inşallah. Allah'tan bir şey olmazsa buradayım.
Evet, orada kaldı 3-4 gün, 2-3 gün.
He.
Bir de yavrular seçilmez.
Şimdi de
Yavrularımızın beşi de aynı.
Tabii ki. Öyle de çok yorum geliyor.
Biri ayrı biri ayrı olmaz. Hepsi kuzularımın aynı.
Öyle yorum gelenlere diyor annem.
Hiçbirini seçmem. He.
Tabii ki 5.
Sevim de aynı. Öyle durduğuna bakma. Bizim annem dedir.
Anne yırttım bak.
Yüksel durak, yüksel duraklı duruyor yani. Hepsi bir iştahlı olmaz.
babama da biri yazmış şey olarak.
Anne ben nasıl takacağım bunu?
Ablamın işisine değil mi?
Evet.
Sen babamın duruşu öyle arkadaşlar.
Babam duyarsın diye.
Babam öyle
Bir de Lazım annem.
Bize de duruş öyle yani.
Yani canım cicim şu bu olmaz.
Pek şahlamaz o.
Babamın duruşu ben
İçinden sever o.
Evet.
içimden severimdir. Öyle şey yapar. Babam da öyle bir insan.
Bizler babamı bildiğimiz için bizim için sorun yok ama sizlere değişik geliyor.
Şöyle. Ben kaynanama öyle dediydim. Sen bizi iştahlı sevme oldu dedim. O içime bak dedi yani.
Ben babama hatta bazen derim başkaları oğlum diyor.
Dışından bakma dediydi karı.
Sen niye bana hiç oğlum demiyorsun falan derim.
Bak.
Oldu mu annem?
O da öyle şey yapar yani Hasan'dır. Yani herkes bazıları oğlum kızım falandır.
Herkesin sevgisi içinde yani. Belli etmediğine bakma.
Evet.
Biraz dışına bellidir, biraz içinde. Ben nereden şey olursam oğlum yavrularım hep içimde düzülü sırayla.
Durum böyle arkadaşlar, biz çeyrek çitleyecek. Onun için çekirdeğin şakırdısını duymayın.
Kesinlikle.
Dur anne sen de hemen bir kapanış yapayım, sen de kesin hadi
Ha,
Kapanış yapsın.
acele etme.
şey yiyecek ya sen.
Adamlarla bir selamlaşalım. Videomuza like isteyelim.
Vedalaşalım.
Vedalaşalım. Onlar unutur belki ben demezsem. Değil mi arkadaşlar? Onun için arkadaşlar görüşürüz inşallah. Biz çeyreğe devam. Durmak yok, yola devam diyor. Biz de çeyreğe devam.
Evet.
Sobamız da tutuyor.
Hoşça kalın. Dostça kalın, kanalımızda kalın. Videomuza like atmayı unutmayın.
Evet.
Abone değilseniz abone olarak zil butonunu açtınız mı bildirimler size anında gelir. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın dostlar.
Sobamız acayip tuttu. İşte.